Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Saygıdeğer kardeşlerim, müminler içinde nice güzel müminler vardı. Kalpleri daima Rahman'a dönüktü. Onu daima derinden hamd eden bir iç dünyaları vardı. Varlıklar alemini seyrederken derinden derine ezel ve ebed sultanını zikrederlerdi. Rabbim ne kadar güzel yapıyorsun demekten kendilerini alamazlardı. Onlar hak davanın asil insanlarıydı. Ama onlar bir o kadar da silik insanlardı. Yani onlar gariban insanlardı. Bilinmek gibi bir derde düşmekten sakınanlardı. Onlar çilekeşti, yiğitti, vefakardı, cefakardı. Ama asla öne çıkmazlardı. Tüm güzellikleri Rabbi Rahim içindi. Bu güzellikleri açıklamaktan uzak dururlardı, haya ederlerdi. Onlar insanlar için hareket etmezlerdi. Onlar insanların nezdinde itibar kazanmadığına bir adım dahi atmazlardı. Onlar bütün varlıklarıyla Allah'a bağlanmış güzel Müslümanlardı. Bütün varlığıyla ona muhtaç olduğunu derinden derine hissederlerdi, bilirlerdi. Ona ait oluşlarını yakinen bilirlerdi. Ona aittiler ve sadece onun adına, onun rızasına ilişkin bir hayat yaşarlardı. Kehf suresinin yirmi yedi ve yirmi sekizinci ayetlerinde Rabbinin kitabından sana vahyedilenleri oku. Onun kelimelerini, onun buyruklarını hiç kimse hiçbir şekilde değiştiremez. Ondan başka bir sığınak, gerçekten seni koruyacak, ebedi huzur ve emniyet duyacağın bir yer bulamazsın. Sabah akşam onun rızasını arzulayarak Rablerine dua eden, onu zikreden, onun rızasına ermek için çırpınan insanlarla birlikte ol. Onlarla kaynaş, onlarla olmaya sabret.
Dünya hayatının süsünü isteyerek gözlerini onlardan ayırma, başkalarına çevirme. Kalbini bize anmaktan gafil kıldığımız, arzularının peşine düşmüş, arzu ve hırslarını kendine rehber edinmiş, işi gücü aşırılık olan zevki sefanın peşine düşen, gösterişin çılgınlığını yaşayanlara kapılma. Onlara uyanlardan olma buyuruluyordu. Kulun asıl işi Rabbi ileydi. Kalbinin merkezinde, hayatının merkezinde Rahman-ı Rahim vardı. Seherlerde uyanırdı. Seher vaktinin o tertemiz havasını, o lahud havasını derinden derine terennüm ederdi. Havada sükun vardı, zamanda sükun vardı, bir de manevi iklim vardı. Mümin gönüllerin terennüm ettiği manevi atmosfer vardı. Sabah akşam dua ederlerdi, zikrederlerdi. Onun rızasını talep eden kaygılı bir iç dünyaları vardı. Rabbi Rahim'e ilişkin yüksek duyarlılıkları vardı. Kalpleri ayetler ürperirdi, dalga dalga olurdu. Onlar sadıkları ararlardı. Onlar sadıklarla, salihlerle beraber olmayı çok isterlerdi. Aynı derdin içinde olanları ararlardı. Kulun derdi Allah'tı. Kulun işi Allah'laydı. Derdin en asili buydu, en büyüğü buydu. Bu nedenle hep zikir iklimlerinde, dua iklimlerinde, hep onun rızasını kazanacağı iklimlerde olmayı çabalarlardı. Onlar Kur'an-ı Kerim'i tilavet ederlerdi. Kur'an-ı Kerim'i okurlardı. Ayet-i kerimede Rabbinin kitabından sana vahyedilenleri tilavet et, oku buyuruluyordu. Özellikle tilavet et şeklindeydi ayet. Bunun bir anlamı Kur'an'ın aslını tertil üzere tecvide uygun oku anlamındaydı. Tecvid yer yer vurgulardı. Anlamlar üzerine durmaktı. Anlamların daha bir farkına varmaktı. Anlamı, anlamları tam telaffuz etmekti, tam terennüm etmekti. Kur'an-ı Kerim iklimine girmekti. İnsan dünyanın nice cazibeleriyle iç içeydi. Dünyanın bu halleri insanı kuşatıyordu, insanı etkiliyordu. İnsan dünyanın geçici hallerine kendini bırakırsa, dünya onu kendi tuzaklarına mahkum ederdi. Dünya onu köle gibi kullanırdı. Bir o halden bir bu hale savurur dururdu. Ayeti kerimede geçtiği gibiydi. Arzu ve heveslerinin peşine düşerdi. Onları rehber edinirdi. Zevki sefasının peşine düşerdi. Gösterişin çılgınlıklarına kapılırdı. Nefsinin kulu kölesi haline gelirdi. Rabbi Rahim ise kulunun bu sefaletlere düşmesine razı olmazdı. Kulunun ulvi değerlere, Rabbani iklimlere, nübüvvet atmosferine uygun bir halet içerisinde olmasını murad ederdi.
Yol çifti, yol ikiydi. Birinden nur akar, birinden kir akardı. Kul kendini hangi akışa bırakacaktı? Arı bir hayatı mı tercih edecekti? Hep temiz müminlerle beraber olmayı mı murat edecekti? Yoksa geçici hazların, heveslerin çizgisinde olmayı mı tercih edecekti? Yolun biri cennetlere çıkıyordu. Arı duru hayatın sahipleri bu yolun yolcularıydı. Yolun diğeri cehennemlere çıkıyordu. İyilerin varacağı yer belliydi. Kötülerin, kokuşmuş bir hayatın sahiplerinin varacağı yer de belliydi. Girift bir yol yoktu. Yolcuların yarın yolun sonundan şikayet etme hakları yoktu. Zira yürüdüğü yolun halleri açık seçikti. Güzel yolun yolcuları güzellikler diyarına varacaklardı. Kötü yolun yolcuları kötülüğün katmer katmer olduğu bir mekana varacaklardı. İman yolu da belliydi, küfrün yolu da belliydi. Allah'a teslim olmanın yolu da belliydi, nefsin arzularını hayat haline getirmenin yolu da belliydi. Peygamber Efendimiz fakir, garip ve genç arkadaşlarının arasında oturuyordu. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hamd ediyordu. Kendileriyle beraber olmamı, onlarla birlikte bulunmamı emrettiği, ümmetimin içinde var eden Allah'a hamd ederim. Yine Efendimiz aleyhissalatü vesselam o sade hayatın sakinlerine, sıradan ama iç dünyaları iman lezzetiyle donanmış arkadaşlarına şöyle hitap ederdi. Hayat da sizinle, ölüm de sizinle olmayı tercih ederim. Onlar Allah için bir arada olurlardı. Onlar Allah için birbirlerini severlerdi. Onlar bütün ilişkilerinde Allah'ın rızasını gözetirlerdi. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.